Aşağıdakilerden hangisi protein, yağ, karbonhidrat ve mineral maddelerinin ortak özelliklerindendir? A. Hücre yapısına katılır. Doğru. Hücrenin yapısında bu maddelerin hepsi bulunmaktadır. B. Solunumla yakıldıkları zaman enerji açığa çıkarır. Protein, yağ, karbonhidratla enerji açığa çıkar ama mineraller solunumda yakılmaz. Onun için enerji çıkmaz. Yanlış. C. Yapısında karbon, hidrojen, oksijen elementleri vardır. Organik maddelerin yani protein, yağ, karbonhidratların yapısında bu maddeler vardır ama minerallerin yapısında yoktur. D. Enzimlerin yapısına katılırlar. Proteinler enzimin yapısına katılır. Bazen mineraller de enzimin yapısına katılır ama yağ ve karbonhidratlar enzimin yapısına katılmaz. E. Hücre zarında sindirime uğramadan geçerler. Eğer büyük maddelerdir protein, yağ, karbonhidratlar, bunların mutlaka hücre zarından geçebilmeleri için sindirilmeleri gerekir. Ama minerallerin sindirilmelerine gerek yoktur. Onun için ortak değildir. Cevap A'dır.